Merhaba. Bu videoda dislektik çocukların aileleriyle ev ortamında uygulayabilecekleri oldukça keyifli, eğlenceli ve eğitici üç tane oyundan bahsedeceğim. Birinci oyunumuzun ismi Nesi Var oyunu. Dislektik bireylerin okuduğunda veya duyduğunda anlamlandırmakta zorlandığı, güçlük yaşadığı cümlelerin başında e, olumsuz ifadeler içeren cümleler gelir. E, bu oyundaki amaç da e, çocuğumuzun e, olumsuz ifadeler içeren cümlelere aşinalık kazanması, bunların nerede nasıl kullanıldığını öğrenmesidir aslında. Bu oyunda e, şu şekilde bir sıra izlenir. Önce e, bir hayvan veya bir e, nesne tutulur akılda ve nesi var sorularına olumsuz cümle yapılarıyla cevaplar verilmeye çalışılır. Örneğin e, siz aklınızdan zürafayı tuttunuz. E, çocuğunuz nesi var diye sorduğunda tuttuğunuz kelimenin sahip olmadığı özelliklerden özellikle yola çıkarak anlatmalısınız ona. Her sorudan sonra yalnızca bir cümle kurulmalı ve çocuğunuzun anladığından emin olmalısınız. Burada basit, sade ve sıradan cümleler kurmak oldukça önemli. Kısa cümleler kurmak oldukça önemli. Mesela şu şekilde bir cümle kurabilirsiniz. Kanatları var değil, desenleri yok değil, boynu kısa değil gibi cümlelerle e, onun zürafayı bulabilmesi için yönlendirmelisiniz. Bu çalışma sırasında zıt anlamlı kelimeleri, olumsuz ifadeleri, e, kelime çağırma ve kurala uygun cümle kurma becerilerini de çalışmış oluyorsunuz aynı zamanda. İkinci oyunumuzun ismi ise e, Mandal, Maşa, Makrome oyunları. E, akademik başarı bildiğimiz üzere sadece kitaplardan ibaret değildir. E, sadece kitap başında, e, masa başında çalışılan e, derslerden ibaret değildir. Bunun için motor beceriler özellikle çok önem ver-, vermemiz gereken bir alandır. Özellikle e, dislektik bireylerde ince motor becerilerinin biraz desteklenmesi gerekiyor. E, çünkü ince motor becerilerindeki performans yazı kalitesini doğrudan e, etkilemektedir. E, mandallarla e, ne oynanabilir? E, tren yolu yapılabilir, arabalar yapılabilir, mot-, e, robotlar yapılabilir, evler inşa edilebilir, evlerin etrafını çitler yapılabilir ve hayal gücüne bağlı olarak daha birçok şey oluşturulabilir mandallarla.
Mandallardan sonra maşalarla geliyor sırada. Maşalarla ne oynanabilir? E, maşaları kullanarak bir yerden bir yere boncuk taşıma yarışı yapılabilir. Hatta e, farklı boyuttaki maşalar kullanılabilir bunun için. E, maşalarla çocuk işte farklı boyuttaki boncukları veya nesne de olabilir. Nesneleri bir yerden bir yere taşıyabilir. E, evdeki kardeşiyle veya aile bireyleriyle bunu bir yarış haline getirebilirler. E, bu da oldukça eğlenceli bir oyun aslında. Boncuklar için de yumurta kutularını kullanabilirsiniz. Bir diğeri makrome ipleri. Makrome ipleri ile takılar tasarlayabilirsiniz. İpe boncuk dizme becerisini geliştirebilirsiniz. Bunu çalışabilirsiniz. Yine e, makrome ipleri ile farklı düğüm atma becerileri, düğüm atma e, çalışmaları yapabilirsiniz. Ve bu şekilde e, hediyelik eşyalar, bileklikler bile yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek nokta e, burada e, kalın ip ve büyük boncuklarla başlayarak e, çocuğunuzun performansı doğrultusunda daha ince ve daha küçük, e, daha ince iplere ve daha küçük boncuklara geçiş yapmanızdır. Büyükten küçüğe doğru e, gitmemiz gerekiyor. Üçüncü oyunumuzun ismi ise ilk ses, son ses oyunu. E, fonem çalışmaları okuma becerilerini desteklemek için oldukça önemli bir adımdır. Fonem çalışması dediğim ses çalışmaları, ses farkındalığı oluşturmak. E, bunun için herkes sırayla e, bir kelime söyler ve kelimenin e, son sesiyle e, başlayan e, farklı bir kelime üretilir. Yani bu sırayla yapılır. Örnek veriyorum, birisi e, yani çocuğunuz işte ağaç dedi. E, siz buna karşılık olarak son ses olan ç sesiyle bir kelime ürettiniz. Örneğin çamur dediniz. E, daha sonra çocuğunuz son ses olan r sesiyle işte rüzgar dedi. Sonra siz yine aynı şekilde dönüşümlü olarak bir kelime oyunu oynayabilirsiniz. Söylenen kelimenin son harfiyle başlayan yeni bir kelime üretme şeklinde ilerler. Hatta bu oyunu biraz daha geliştirebilirsiniz. Ee, söylenen kelimeleri işte bir kağıda yazabilirsiniz sırayla. İşte belli bir kelime e, oluştuktan sonra bununla hayal gücünü kullanarak bir hikaye oluşturma, bir şiir yazma, e, bir öyküleme tekniği oluşturma gibi çalışmalar yapılabilir. E, bu da oldukça e, etkili ve verimli bir çalışma olmuş olur. E, aile içerisindeki özellikle e, nitelikli vakit geçirme e, anlamında da çocuğunuza katkı sağlamış e, olur. Evet, şimdi e, aile içerisinde oynanabilecek üç tane farklı e, etkinlikten, oyundan bahsettim. Bu oyunları e, oynayabilirsiniz ve çocuklarınıza gerçekten e, hem akademik anlamda hem özgüvensel anlamda e, katkı sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.